Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Bunlara bakıyor oluyor olacağız. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Size ne anlatmak ister? Bütün sırlarını, bilinçaltını ortaya dökelim. Şimdi sorunlarım var dedi, seni sevmiyorum dedi. Fakat rüyalarımda seni görüyorum diyor. Bunun dışında şuraya da çekelim. Tamam. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımız zaman, şimdi mevcutta kişinin problemlerinin olması, kendisiyle, kendi ailesiyle, kendi yaşantısıyla problemlerinin olması, şu an onun hayatındaki her şeyin üst üste gelmesi, onun için içine sıkışmış olduğu bir burhamı anlatır. Yani kişi şunu söyler: şu anda sorunlarım var, şu anda seni sevmeye vakit ayıramam, şu anda sana gelemem, şu anda seni seven tarafımı ortaya çıkartamam. Öncelikli olarak kendi ailemle ve kendi çevremle olan sorunlarımı, üst üste gelen problemlerimi çözmeliyim. Sana gelebilmesi için veya seni yeniden sevebilmesi için ya da sana kalbini açabilmesi için bir süreçten geçmesi gerekiyor. Şimdi kişi seni unutmuş değil. Hayallerinizi hala gerçekleştirmek istiyor, rüyalarında seni görmek, e, görüyor, baş başa kalmak istiyor, senin ruh eşin olduğunu düşünüyor. Ama ne, ne yapıyor, ne diyor? Şu anda bunların hiçbirini ya da düşündüğüm, aslında istediğim hiçbir şeyi gerçekleştiremem. Buradaki sorunlar sebebiyetiyle diyor. Şimdi size dair evet bazı durumları, bazı hareketleri, bazı tutumları sizin şu anki hayatınızı sevmiyor olabilir. Hatta uzaktan baktığında kıskanıyor da olabilir. Bunu da sevmiyor olabilir. Yani burada anlatılmak istenen aslında tamamıyla ve bütünüyle bakıldığında sizi sevmemesi değil, size dair bazı şeyleri sevmemesidir. Ve bunun için yapacak bir açıklamam yok. Hiçbir şey eskisi gibi de değil diyor. Yani önceden kıskanmayacağı bir şeyi şu an kıskanıyor. Önceden size dair sevdiği bir şeyi şu an sevemeyebiliyor. Önceden mesela çok fazla sosyal oluşunuz ama onunla beraber sosyalleşiyor oluşunuzu kişi seviyorken şimdi onsuz sosyalleşiyor oluşunuzu sevmiyor olabilir. Bu ve bu gibi etkenleri anlatır bu. Şu anda kişi hala bilinç altında, özellikle olarak gece uykularında, rüyalarında sizi görüyor. Yani her zaman onunlasınız. Kişi bilinç altında sizi çalıştırmaya, sizi düşünmeye, gece rüyalarında görmeye devam ediyor. Hala hayallerinizde gerçekleştirmek istiyor. Yani sana verdiğim sözler vardı. Bu sözleri hala tutmak istiyorum. Sözümün eri olmak istiyorum. Şu an yapamıyorum. Yapmayı istiyorum. Ama şunu da biliyorum ki Allah gerçekleştirmeyeceği hayalleri de kurdurtmazmış.
Sizinle zaman geçiremediğinin, ilişki içinde size fazla zaman ayıramadığının, istediklerinizi yapamadığının, sizinle çok ilgilenemediğinin de farkında. Telafi etmek istiyor ama telafi edilmeden önce çözmesi gerekenler olduğu için şu an size zaman ayıramıyor ya da gelemiyor. Aranızdaki ilişkinin sıradan olmadığını bilen bir kişi var. Yani güncel enerjilerinize de baktığımız zaman şu anda konuşmasanız veya iletişim kesikliği yaşasanız bile ya da gitgelli bir iletişiminiz olsa bile kişi sen benim ruh eşimsin diyebiliyor. Yani sen benim diğer yarımdın, sen benim diğer yarımsın, bu değişmedi diyebiliyor. Sadece ne değişmiş? Size dair bazı özellikleri artık sevmemeye başlaması değişmiş. Onun dışında sizi hala aynı görüyor. Onun dışında sizi hala aynı derecede arzuluyor. Bunun dışında baktığımızda ise aranızdaki mesafeye rağmen sizi bağlı tutan enerjiyi de hala hissediyor olarak gözüküyor. Ee, küçük pişmanlıkları var. Sizin onu affetmenizi tam olarak beklemese bile kişi burada şunu da söyler, affetmeni isterim olarak tanımlar. Ve bunun dışında sana kötü davrandığımı biliyorum, sana layık olamadığımı biliyorum, kendimi bu sebeple affedemiyorum, pişmanlık duyuyorum, pişman olmaya başladım, kendimi iyi hissetmemeye başladım. Yani kendi hayatımda şu an senin eksikliğin olsa da ben bu eksikliği yarattığım için de kendim adıma da kendime de kızıyorum dedi. Şu anda yalnız geçirdiğim zamanda kendimi daha iyi tanıma ve daha iyi bir yola doğru gitme, yani kendi problemlerimi, kendi sorunlarımı çözme imkanı bulabiliyorum düşüncesi vardır. Ama hala size gelmeden önce kendi hayatındaki problemleri biraz daha yalnız kalarak ya da şu an etrafında her kim varsa e, o noktalarda kalarak, kendi konfor alanında kalarak çözmek zorunda. Ve çözdükten sonra sırt dönmüş olduğu bu durumdan geri, yani yüzünü size döndürebilir. Burada size diyor ki beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor ve ivme kazanıyor. Artık yaşanmış olan oyunlar bitiyor ve kişi size geriye doğru e, geliyor. Burada şunu da söyler. Kişi şu anda sizden uzak olduğu süreçte ben diyor ki senden korkuyorum, gazabından korkuyorum. Senin artık beni eskisi gibi kabul etmeyeceğini biliyorum. Bu bir eğlence değil, dik duruşla gelmem gerektiğini, adam olarak gelmem gerektiğini, sabit fikirlerle gelmem gerektiğini, sürekli bir öyle bir böyle olmamam gerektiğini biliyorum. Yani kişi aynı zamanda farkındalık seviyesini bu konuda yükseltmiştir.
Ee, burada beklenmeyeni beklemeye hazır olun deme enerjisi sizin böyle bu kişiden tam olarak umudu kestiğiniz ya da ümidi kesebileceğiniz bir noktada gelebileceğinin de göstergesidir. Kişi işini şansa, tesadüfe bırakmış gibi gözükse de e, hani evren müdahale eder, bizim ikimizi bir araya getirir, bir sokakta karşılaştırır gibi umut etse de aslında burada bir tesadüf yaşanmayacaktır. Kişi kendi tesadüfünü kendi oluşturup gelecektir. Yani sizinle iletişim haline geçecek olan kişi karşı taraftır. Sorunlarımı hallettikten sonra geleceğim. Sorunlarım bittikten sonra geleceğim diyor. Sevmediği özellikleriniz önemli değildir. Çünkü bir arada olmak, baş başa kalmak istemek, tekrar konuşmak istemek, tekrar ilgilenmek istemek ve tekrar sizden ilgi görmek arzusu var. Şuradan da son bir kez bakalım. Sen dedi düşündüğünden çok daha fazlasısın. Kendi değerini mutlaka bilmelisin. Yani ben senin değerini bilemiyor olsam bile, ben sana değer veremiyor olsam bile, ben sana şu anda senin yanında olarak destek çıkamıyorsam bile sen kendi değerini mutlaka bilmelisin enerjisi vardır. Yani siz kendinizi e, onun bakış açısından gördüğünüzde veya düşündüğünüzde ya o bana değer vermiyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da hal ve hareketleri sebebiyetiyle artık bana değer vermiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama kişi diyor ki sen düşündüğünden de değerli bir insansın. Yani bunu görmezden gelme, gelmemelisin düşüncesi de vardır. Şu an aranızda mesafe olduğu zaten yol ve yolculuk kartıyla gözüküyor. Hala hayallerinizdesin, e, hayallerindesin. Burada zaten vermişti. İyi ki de varsın, benim için bir armağansın olarak da tanımlıyor. Yani kişi geri gelecek mi? Kişi geri gelecek. Ama en başta çözmesi gerekenleri çözmesine izin verin. Atlatması gerekenleri atlatmasına izin verin. Kendi meselelerini kendi içinde halletmesine izin verin. Buradaki süreçte kişiyi baltalamayın, kişiye baskı uygulamayın. E, isterseniz hayatınıza devam edebilirsiniz ama e, bununla beraber şunu söyler: kişiye mesaj atmayın. Kişiyi aramayın. Kişinin sizi aramasını bekleyin. Çünkü bu sorunlar olduğu takdirde, yani engeller bu arada kaldığı takdirde ve bu kişi bu engelleri aşmaya hazır olana dek aranızdaki buradaki ayrılık ya da problem çözülemeyecektir. Yani onun buradaki durumu, buradaki sorunu halletmesini bekleyin. Daha sonra onun adımıyla beraber ona adım atın. Siz buradaki sorunun çözülmesini beklemezseniz ona attığınız her adım farklı bir sorun doğurabilir enerjisel olarak. Bunu da unutmayın. Kişi gelecek, tekrar belirtmiş olalım. Şimdi bugünlük bakımımız bu kadardı. Ama şunu unutmayın ki Kolektif bir açılımdır. Yani illaki uyumlanmasanız bile duymanız gereken bir şey illaki bu bakımda vardır. Yani buradaki videolar boş yere karşınıza çıkmıyor. Benden danışmanlık almak isterseniz Twitter'dan Buse Tarot olarak beni aratabilirsiniz. Aşağıya da linki bırakıyor olacağım.